Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde bazı kavramları ele almaya çalışacağız. Küme ile ilgili bazı kavramlara değineceğiz. Evrensel küme, sonlu küme ve boş küme olmak üzere. Öncelikle evrensel kümeden bahsedelim. Üzerinde işlem yapılan tüm kümelere ait elemanları içine alan kümeye evrensel küme denir. Evrensel küme genellikle E sembolü ile gösterilir. Şimdi eğer burada bu şeyler verildiği zaman, yani sayı kümeleri söz konusu olduğunda o tüm sayı kümelerini içine alan reel sayılar evrensel küme olarak kabul edilir. Veya mesela X ilindeki Y okulundaki öğrenciler evrensel küme, yani daha doğrusu mesela atıyorum Y okulundaki 9A sınıfındaki öğrenciler söz konusuysa evrensel küme o okuldaki tüm öğrenciler olabilir veya o ildeki tüm öğrenciler olabilir. Uygun bir şekilde, yani üzerinde işlem yapılan tüm kümeleri kapsayacak şekilde bir evrensel küme olması gerekiyor. Olay bu. Evrensel kümeden kastımız bu. Yani mesela diyelim ki atıyorum Asya kıtasındaki insanların genel işte geçim şeylerini yapacakken tüm evrensel küme olarak sadece Asya kıtasından baz almak yeterli yani. Çünkü Asya kıtasını sen baz alacaksın. Gidip de Avrupa'dakileri şey yapmazsın, doğru mu? Yani orada kastedilen şey şu. Sen bir hangi küme üzerinde çalışacaksan, kümeler üzerinde çalışacaksan daha doğrusu tüm küme elemanlarını içeren bir kümeye evrensel küme diyoruz. O yüzden duruma göre, çalışılacak duruma göre evrensel küme değişebilir. Şimdi sonlu kümeye değineceğiz. Eleman sayısı doğal sayı ile ifade edilebilen kümeye sonlu küme denir. Aslında burada tam olarak doğru bir ifade değil. Yani şöyle, yani eleman sayısı doğal sayı ile ifade ediliyor. Doğal sayı mesela bir doğal sayı ile ifade edilebiliyor ama doğal sayılar da sonsuz yani. Şimdi orada o bir küçük bir nüans var orada ama şöyle bir şey var. Yine de eleman sayısını biz sonuçta burada kabul edilen şey şu galiba. Doğal sayı sonsuz bir sayı değildir. Onu kabul etmeye çalışmışlar. Yani eleman sayısını sonlu bir sayı ile ifade edebiliyorsak, şu sayı diyebiliyorsak o küme sonlu. Diyemiyorsak sonsuz. Mesela doğal sayılar kümesinin eleman sayısı sonsuz. Mesela asal sayıların sayısı sonsuz. Ama Türkçe, hani alfabemizdeki harflerin sayısı sonlu, 29 tane.
Türkiye'deki illerin plaka numaraları sonlu. 81 tane gibi. Aksi halde sonsuz yani. Sonlu değilse sonsuz. Boş küme hiç eleman olmayan kümeye boş küme denir. Ve bu sembollerden bir tanesiyle gösterilir. Bakın çok önemli. Burada açıklamış. Ya böyle göstereceğiz ya böyle. Böyle gösterdiğimizde bu boş küme demek değildir. Bu şudur. Eleman sayısı bu işaret olan kümedir. Bu da değildir. Eleman sayısı sıfır olan, elemanı sıfır olan kümedir. A kümesinin eleman sayısı da 1, B kümesinin eleman sayısı da 1. Yani A kümesi boş küme ise eleman sayısı sıfırdır. Ama sen boş kümeyi şöyle gösteremezsin yani. Bu elemanı Yunanca'daki fi harfi olan küme demek. Tamam. Bu olmaz. İkisinden birisi. Evet, tekrar bunu ifade etmiştim ama şunu söyleyeyim. Bir kümenin boş küme olmasıyla küme olmaması farklı şeyler. Mesela boş küme de bir kümedir yani ama elemanı yoktur sadece. Mesela haftanın T ile başlayan günleri var mı? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Evet, yani yok yani. Dolayısıyla boş küme. Yani belki bir küme tanımlamışım ben. Ama mesela bana da sorsan boş küme ile küme olma mantığı şu. Bana da sorsan bu küme boş kümedir derim. Başkasına sor. Demek küme değildir demem yani. Tamam mı? Olay bu. Mesela bu. X bir doğal sayı ve x küçük eşit 5. Sonludur. Sonlu kümedir. Neden? Çünkü bunun 0, 1, 2, 3, 4, 5 tane, 5 olmak üzere 6 tane elemanı vardır. 2 ile 3 arasında reel sayılar. Sonsuz tane. Sonsuz. İki reel sayı arasında sonsuz tane reel sayı vardır. Tamam. Ama 2 ile 3 arasındaki tam sayılar boş küme. Böyle bir şey yok. Bunun yani eleman yok. 2 ile 3 arasında tam sayı yok. O yüzden sonlu olan küme sadece birinci öncüldeki. Bu da sonlu ama. Boş küme sonludur. Eleman sayısı yok yani 0 tane. Tamam, eleman sayısı 0 tane. 1 ve 3 sonlu, ikinci öncüldeki verilen küme sonsuzdur. İki reel sayı arasında sonsuz tane reel sayı var. Bir de ben testlere geçmeden şunu söylemek istiyorum. Sonsuzda da iki tane durum var. 1. Sayılabilir. 2. Sayılamaz. Sayılabilir sonsuz. Ben sayabilirim ama sonsuz tane elemanı vardı. Bunu gitseydim sonsuza kadar sayabilirdim. Demek. 2. Sayılamaz sonsuz. Reel sayılar sayılamaz. Rasyonel sayılar sayılabilir ama reel sayılar sayılamaz. Çünkü üzerine gitmiyor yani. Ama rasyonel sayılar gidiyor. Rasyonel sayılar sayılabilir sonsuzdur. Yani sonsuza kadar sayabilseydim, ömrüm yetseydi sonsuza kadar sayabilirim demek. Bir engel çıkmazsa. Tamam. Ama rasyonel şeyler sayılamaz. Olmaz yani. Evet.
Şimdi gelelim buna. A kümesi birden küçük ve doğal sayı. A kümesi birden küçük doğal sayı 0. A kümesinin eleman sayısı bir tane var sadece. A kümesi sadece 0 elemanından oluşuyor. Sonlu. A kümesi sonlu bir kümedir. Doğru. B kümesinin elemanlarından biri eksi 3 üzeri 20'dir. 2K artı 1 şeklinde. Şimdi 2K artı 1 şeklinde demek tek sayı demek. Dolayısıyla tek sayıdır. O vardır. Böyle bir sayı vardır. Bu doğrudur yani. Çünkü 3 üzeri eksi 3 üzeri 20 tektir. Tek sayı. Bu da zaten x eşittir 2K artı 1 tek sayı demek. Tek tam sayı demek vardır. Doğru. C kümesi boş kümedir. Yanlış. Karesi 3 ile 4 arasında kalan bir sürü reel sayı var. Sonsuz tane var yani hatta. Bir sürü değil, sonsuz tane. Sayılamaz sonsuz ama. Sayamazsınız. Düzenli gitmiyor çünkü. Yani C kümesi bu yüzden boş küme diyemezsiniz. 1 2 doğru. 1 2 doğru. C 3. öncül yanlış. Tekrar söyleyelim burada. Belki bazı kavramlar oturmayabilir. Yani bakın. Yani bir kümenin sonsuzluk bir sayı değildir. Sonsuz bir sayı değil. Tamam, doğal sayı değil yani ya da bir reel sayı değil. Sonsuz ne olduğunu bilmiyor. Sadece limit olarak ileride belki üniversiteye gittiğinizde göreceksiniz. Şu an lisede görmeyeceksiniz artık. Şimdi ama sayılabilir sonsuz demek bir engel çıkmazsa ben bunu sayabilirim. 1, 2 ömrüm yettiği müddetçe sayabilirim. Belli bir sayıya kadar. Ama sayılamaz demek yani elemanlar düzenli gitmiyor. O yüzden. Hani mesela şey gibi 9. 8. sınıfta gördük aslında. Pi rasyonel değildir. Neden? Çünkü virgülden sonra nasıl gittiğini bilemezsiniz. Kök 2 rasyonel değildir. Kök 2'nin yaklaşık bir değeri vardır ama virgülden sonra nasıl gittiğini bilemezsiniz. Mesela örneğin. O yüzden irrasyoneldir. Yani burada öyle bir durum var burada. Sayılabilir sonsuz, sayılamaz sonsuz. Evet. Sonlu ise sayabilirsiniz zaten. Çünkü sayabilmişsiniz ki sonlu. Son saymışsınız, sonlu çıkmış. Bakın sonluysa sayılabilirdir kesin. Ama sonsuzsa hem sayılabilir hem de sayılamaz. Evet. Devam. Aşağıdakilerden hangisi boş kümedir diyor. Eksi 10 ile 2 arasındaki tam sayılar vardır. Boş küme değildir. Eksi 3 ile karesi 10'dan küçük olan sayılar doğru. Bu da vardır. 1 ile 2 arasındaki reel sayılar bu da vardır. Doğru. Doğru yani. Tamam, sıkıntı yok. 100'den küçük olacak, 5'in katı olacak. Oo, bir sürü sayarım yani tam sayılarda. Eksi sonsuzdan gelir. Eksi 10, eksi 5, 0, 5, 10, 15, 95'e kadar gidersin yani. Olur. Sıkıntı yok. Bu da olur.
O zaman bu mu? Ha tamam. Şimdi x artı 3 sıfırsa x burada eksi 3'tür. Eksi 3 bir doğal sayı değildir. Boş küme. Bu boş küme. Yok yani böyle bir şey. Tanımlamışım ama boş küme. Yani var sağlayan var. Eksi 3 ama doğal sayı değil. O bana benden doğal sayı olmasını istemiş. O yüzden boş küme diyorum. Çözüm var da bu denklemin ama doğal sayı değildir. Doğal sayılarda çözüm yok. Evet. Ya şimdi arkadaşlar kümeler teorisi çok önemli. Aslında kümelerle ilgili çok şey bilmek lazım ama kısıtlı şeyler anlatabiliyoruz. Çok da derine inmek istemiyorum. Yani ileride eğer sayısal bir bölüm okumak isterseniz üniversitede ya da merak ederseniz zaten üniversite kanalımız var. Orada kümeler teorisine bakarsınız yani. Evet. Şimdilik çok kafanızı karıştırmak istemiyorum. Burada neyse o. Evet, bir sonraki derste alt kümeye bakacağız. O derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.